Doğum korkusu çok genel anlamıyla doğum anından, doğumda bazen doğum eyleminden, bazen tam çıkımdaki süreçten, bazen de doğum sonrasından korkmakla gibi çeşitli şekillerde açıklanabilir. Fix bir doğum korkusu yoktur. Hakikaten herkesin kendine göre farklı endişeleri, korkuları ve kaygıları vardır. Şimdi doğum korkusu dediğimizde böyle hani kocaman, karanlık ve hakikaten korkunç bir şey çıkıyor karşımıza. Ama kafanızda şöyle bir şey olsun. Acaba benim doğumla ilgili olan düşüncelerim bir kaygı mı, endişe mi, yoksa hakikaten fobik reaksiyona dönüşmüş olan bir korku mu? Çünkü endişeler ve kaygılar çok normaldir gebelik esnasında. Doğumla ilgili duyduğumuz bu kadar hikayeden sonra hepimizin içerisinde böyle minicik de olsa bir soru işareti olabilir. Maksat onu korkuya ve büyük bir gerginliğe dönüştürmemektir. O yüzden benim önerim ilk önce hakikaten bu yaşadığınız olumsuz düşüncenin gerginlik mi, endişe mi, kaygı mı, korku mu olduğuna bir bakın. Bilgiyi aldığınız noktada doğumla ilgili bunun neredeyse %50'si, %60'ı gidecektir. Geriye kalanlar ise bilinçaltından gelen korkularımızdır. Yani kendi doğumunuzda yaşadığınız bazı zorluklar, aksaklıklar, size anlatılan doğum hikayelerindeki olumsuzluklar ve negatiflikler, kendi ailenizden, özellikle de annenizden gelen bazı korkular, soru işaretleri, endişeli olan bazı cümleler. Bunların bir kere ne olduğuna bir bakın. Yani bu korku nereden kaynak alıyor? Kaynağını bulduğumuz zaman çözümlenmesi çok kolay. Mutlaka yardım alınız. Doğum korkum var, planlı sezaryen olmak istiyorum. Doğum korkum var, alın, alın, bitirelim, beni mutlaka bundan kurtulun, beni bir ayıltın, bayıltın, ondan sonra bebeğime kavuşayım. Yani bunların hepsi aslında çok haklı olduğunuz ama aynı zamanda da tedavi olunacak olan şeyler. Bir hastalık değil, sadece daha önceden getirdiğimiz korkular ve kaygılarla bağlantılı olanlardır. O yüzden de önerim bir kere zaten hayatta neden korktuğunuzu bir ölçün. Acaba hayatı zaten nasıl yaşıyorsunuz? Ne kadar rahat, ne kadar gevşeksiniz? Ne kadar daha böyle ona buna dikkat ediyorsunuz ve stresi nasıl yönetiyorsunuz? Dolayısıyla hayatı nasıl yaşıyorsanız birazcık doğumu da öyle yaşamanız mümkün. O yüzden sadece doğum diye odaklanmayın. Hayata da bir bakın. Çünkü doğum zaten bitiyor. Ondan sonra hayat devam ediyor ve doğum sonrası diye bütün hayatımıza yayılan bir dönem var ki aslında hedef belki de bu korku ve kaygılardan arınıp daha sağlıklı ve daha kaliteli bir ebeveynliğe de hazırlanmak. Daha huzurlu bir hayata hazırlanmak belki de.